Video ve kanalımıza hoş geldiniz. Herhalde bayağı bir uzun zaman oldu oturarak video çekmeyeli. Bize bu aralar çok fazla sorular sordunuz. Yeni kişiler katıldı aramıza. Kanalımız büyüdü. TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'da kısa videoları paylaştığımız kanaldan birçok yeni kişi, yeni arkadaşımız dahil oldu aramıza. Ve çok fazla tabii haliyle sorular geldi. Biz de dedik bu soruları yanıtlayalım. Aynı zamanda bize video çekmiş oluruz. Hem de sizin merak ettiğiniz soruları cevaplamış oluruz. Bize Instagram'dan soruları sordular. Şimdi onları cevaplandıracağız.
Aa, evet, bir sürü soru geldi. Bakacağız ilginç bir şey var mı orada?
Evet, şimdi sorulara geçelim. Yenge çok mütevazi bir hanımefendi. Ukraynalı kızlar genelde böyle mi demiş.
O her zaman insana göre değişir çünkü her ülkede hem iyi insanlar hem de kötü insanlar var.
Hı hı.
Türkiye'de var, Ukrayna'da var. Sadece e, doğru bir kişiyi bulmak gerekiyor.
Sıradaki sorumuza geçebiliriz. Ukrayna'da genelde hangi dil kullanılıyor?
Ukraynaca ve Rusça.
Tanıştıktan sonra evlilik kararını hangi virajdan sonra aldınız? Yani evlilikte sevgiden sonra en büyük etken neydi demiş.
Bir şey yoktu yani.
Yani aslında öyle bir viraj yoktu. Ha, şöyle bir şey vardı. Sadece üniversiteyi bitirdikten sonra ha evet biz ayrı kalmayalım o zaman evlenelim dedik.
Evet.
Yani o dönüm noktası olarak evet orası vardı.
Kaç senedir beraberiz. Hala iyiyiz. Yani ilişkimiz iyi hala. Demek ki yani bir sonraki seviye evlilik.
Ukrayna vize istiyor mu?
Hayır.
Hayır.
Siz e, iç kimlikle falan girebilirsiniz rahat.
İç kimlik mi?
O şey, yeni kimlikle e, girebilirsiniz.
<laughs> Yeni kimlikle. Herhangi bir vize yok. Pasaportta da gerek, pasaporta da gerek yok ama evraklar tam olması lazım.
Evet. Evraklar yani şimdiki durumda P C R testi ve no, o, şu Covid e, bilgileri, e, aşı kartı varsa ve e, sigorta olması gerekiyor ve mutlaka ve mutlaka otele gidiyorsanız e, ödemiş otel ve dönüş biletiniz gerekiyor.
Belki aşı kartı. Evet.
Ve tabii ki tanıdık insan e, varsa çok iyi olacak mesela. Ve dönüş bileti almadıysanız o zaman mutlaka bir e, iletişime geçebileceğiniz bir Ukrayna vatandaşı olması gerekiyor. Sizin yerinizde şey, evet, karşılayacak ve yani güveni sağlayabilecek insan.
Bizi karşılayacak birisi yani. Evet, evet. Yani siz orada havalimanından geçerken güvence veriyorsunuz.
Evet.
Ha evet bu kişi var, bu benden sorumlu gibi oluyor.
Evet. Ve onun bilgileri alıyorsun, alıyorlar.
Evet, sıradaki sorumuza geçelim mi?
Hı hı.
Ukrayna'da kapalı kadınlara farklı bir gözle bakıyorlar ve inceliyorlar. Bu acaba sevmedikleri için mi yoksa ilginç geldikleri için mi? Öyle bir soru sormuş.
Ee, bu ilginç ama bu şöyle Araplar simsiyah o zaman uzun elbise giyenler var ya, ondan bahsediyorum. Şöyle normal türbanlı Türkler gibi yani o hiç sıkıntı yok bizim için.
Sence Rusya mı devlet politikası olarak daha iyi yoksa Ukrayna mı?
Ukrayna tabii ki. Yani Rusya'da bir politika yok. Orada otoriter bir diktatör tiran var. <laughs> Başka bir şey yok ki.
Ukrayna'ya bir aylığına gitmeyi planlıyoruz. Ev kiralamak için güvenilir bir platform var mı?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya.
Ben bilmiyorum yani.
Biz çünkü hani hiç Ukrayna'da gittik bir yerde de kalmadık. Hep senin ailenin yanında kaldık.
Tabii.
O yüzden
Yani soru bile sormadık öyle bir şey.
Sormadık yani, bilmiyorduk. Faşist kedi ne yapıyor? Bizim bir kedimiz var bu arada. Siz de belki bizi ilk defa izliyorsunuz. Ee, her videomuzu böyle sabote ediyordu.
Hı hı.
Onu sağ olsun sık sık soruyorlar bize.
Evet.
Ee, biz ona faşist kedi demiştik. Öyle kaldı yani. Hatta birisi söylemişti. Biz de öyle kaldık yani. İsmini değiştirmedik.
Hı hı.
Ee, o şekilde onu soruyorlar. İyi. Bir sıkıntı yok. Bir hafta Ukrayna için ne kadar bütçe gerekir ve hangi şehir güvenli sizce?
Yani her şehir e, güvenli ve güvensiz olabiliyor. Han, nerede dolaşacaksınız, nerede takılacaksınız o önemli. Para alakalı o da çok bireysel bir şey. Nerede kalacaksınız? Bütün gün dışarıda mı yiyeceksiniz? Hangi restoranda, e, gece kulüplere mi gideceksiniz? Alkol mü alacaksınız? Bu yani sınırı yok ki.
Çok değişiyor. Çok değişiyor.
Evet.
Ee, kısaca bir fiyat söyleyecek olursak yani beş yüz dolardan başlar herhalde.
Evet ama sizin hesabınızda e, gümrükte göstermek için en az bin iki bin dolar olması gerekiyor.
Oradan da gider yani işte birkaç bin dolara kadar.
Evet.
Artık sizin lüksünüze göre.
Evet.
Helikopterle mi gideceksiniz onu da bilmiyoruz ki, değil mi?
Doğru.
<laughs>
Yani hesabınız e, daha olması gerekiyor. Onun dışında nakit de beş yüz bin dolar falan olması gerekiyor. Ama beş bin üstü değil çünkü beş bin dolar üstünde gümrükte şey yapmak gerekiyor, yazmak gerekiyor.
Belirtmek gerekiyor.
Belirtmek gerekiyor, evet. O sıkıntılı.
Ee, Alyona Türk vatandaşı olacak mı demiş.
Sanmıyorum.
Şu an düşünmüyor galiba.
Hı hı.
Önceden düşünüyordun sanki.
Düşünüyordum ama vazgeçtim sonra. İhtiyacı yok yani hiçbir şey kazanamıyorum o, e, burada olunca. Ama Ukrayna Avrupa Birliği'ne girerse o zaman yani daha e, faydalı olacak benim için, senin için mesela.
Evet. Ukrayna'da ehliyet almak çok zor mu?
Yo gidiyorsun, para veriyorsun, sana evrak yazıyorlar o kadar.
Türkiye'de daha mı kolay? Şey, daha mı zor Türkiye'de ehliyet almak?
Çünkü sizde rüşvet yok ki. Ben mesela ben bir günde ehliyet aldım.
Ha. Hmm.
Gittim sonra şu bir e, şeyle e, para verdim.
Para verdin ha?
E, sonra e, biraz ders aldım ama o zaten ekstra ücretiyle alıyorsun.
Hı hı.
Şu pratik dersleri falan.
Hı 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 hı.
Teori almıyorsun. E, ve sonra teori e, hesaba şey sınava giriyorsun orada odada. Her odada bir e, on beş yirmi tane bilgisayar var.
Hı hı.
E, Şu odaya giren yani şey bakan adam geliyor sana söylüyor burada B, C, D, A vesaire vesaire o kadar yani <laughs> o işaretliyorsun ona göre.
İlginç. Bize de eskiden öyleymiş galiba bir yirmi otuz sene önce kadar.
Yani. E, Ne fark eder ki şimdi Türkiye'de ehliyeti alan arabayı kullanıyor mu? Kullanamıyor bence Türkiye'de yani.
Tabii zorluk seviyesine bakmak lazım.
<laughs> Kuralları yok.
Zorluk seviyesine bakmak lazım.
Yani yok yani burada Türkiye'de bile ehliyeti alınca önemli olan ha sen eğitim almadın ama kurallara uyuyorsun tamam. Ama burada ehliyeti aldın, sınava geçtin, pratik yaptın ama kurala uyan yok yani. O zaman hiç faydası yok ki eğitimden. <laughs>
Doğru, haklısın. Türkiye'de mi yaşıyorsunuz ve hangi şehirde yaşıyorsunuz demiş. Evet, Türkiye'de yaşıyoruz.
Türkiye'de.
Bursa'da yaşıyoruz. Hatta bize çok fazla kişi soruyor işte Ukrayna'ya gitmek istiyorum, bana yardımcı olur musunuz falan hani oradaysanız. Yok, biz Türkiye'de yaşıyoruz. İsmimizden galiba direkt bizi ya Ukrayna'da yaşıyor zannediyorlar ya da ne bileyim orada bir yerde.
Evet.
Hatta bazen Rusya'da yaşadığımızı düşünenler var. Ne alakaysa.
Hı
Ne işle meşgulsünüz demiş. Ee, ben şimdi coinlerle, kripto parayla uğraşıyorum internette. İnternetten satışları yapıyoruz. Sen ne iş yapıyorsun?
Rusça dersleri veriyorum.
Evet, birebir Rusça dersleri veriyor. Onun için de yazabilirsiniz ayrıca. TikTok'ta videolar çekmeye başlamışsınız. TikTok hesabınızın adı ne demiş? Bunu hemen ufak bir özet geçeyim isterseniz. TikTok'ta kısa videolar çekmeye başladık. Oradaki hesabımız bir Ukraynalı bir Türk. Aynı yani, hiçbir fark yok.
Hı hı.
Instagram'da da aynı bu arada ve YouTube'da bir Ukraynalı bir Türk Shorts diye bir kanal açtık. Orada da kısa videolarımızı paylaşıyoruz. Hepsi aynı videolar paylaşılıyor bu arada. Ee, o şekilde. Ukraynaca ile Rusça arasında çok fark var mı?
Tabii ki var. Yani Ruslar Ukraynaca anlamıyorlar.
Ukraynalılar Rusça zaten biliyorlar yani.
Evet, konuşuyorlar.
Biraz değişik bir soru. Niye Ukrayna kadını Türk kadının suyu mu çıktı? Ya ne alakası var? İnsan istediği kişiyle evlenemez mi? Evlenebilir. İsterse Türk kadını evlensin, isterse Amerikalı kadınla, isterse Rus kadınla, isterse Ukraynalı kadınla. Yani bu kime ne, değil mi?
Doğru.
İlla ki Türk kadınıyla mı, kadınıyla mı evlenmek zorundasın?
Yani üç kere Türk kadınla evleneceksin, mutlu olmayacaksın. Bir Ukraynalı veya Rus'la evlenirsen hayatın boyunca yaşayacaksınız, uyumlu. Veya tam tersi olabilir. Bir Ukraynalı veya Rus kadınla evlenip mutlu olmayacaksın. Bir Türk bayanla e, evlenip hayatın boyunca mutlu mutlu geçireceksiniz. E, önemli olan insanlık yani, ama hangi ırk, hangi millet, yani ona bakmak için ırkçı, ırkçı mı olmak gerekiyor anlamadım yani. Ha sen bu toprakta doğduğun için, bu vatandaş olduğu için sen otomatik olarak kötü insansın, ben seni sevmiyorum yani onun, onu söylemek için salak olmak lazım.
Herkes istediği kişiyle evlenir tabii ki bence rahat rahat.
Hı hı.
Nasıl mutlu olacağını düşünüyorsa kısaca. Yeni gelenlerden sanırım nasıl tanıştığınız diye bir soru gelmiş. Bizim nasıl tanıştığımızla ilgili YouTube'da videomuz var. Ee, Bir Ukraynalı bir Türk nasıl tanıştık yazarsanız çıkar zaten.
Hı hı.
Ee, Alanya'da tanıştık kısaca. Üniversitede tanıştık. Daha doğrusu spor salonunda tanıştık ama aynı üniversitede okuyorduk. Orada biraz uzun bir hikaye var. Onu da burada kartlara bırakırım. Burada mıydı? Burada mıydı? Burada galiba.
Fark etmez, siz bulursunuz.
<laughs> Kartlara bırakırım. Oradan bakarsınız ve izleyebilirsiniz. Anıl ileride Ukrayna'da yaşamak istiyor musun? Eğer istiyorsan sebebini söyler misin demiş. Yani şu an planlarımızda yok. Zaten sadece benim istemem yetmez. Yani ikimizin de buna karar vermesi lazım.
Evet.
Ukrayna'da mı yaşayacağız, Türkiye'de mi yaşayacağız? Şu an Türkiye'de yaşıyoruz. İleride beş sene sonra, on sene sonra koşullar ne olur bilmiyoruz. Belki Türkiye'de çok kötü sıkıntılar olacak. Belki veya Ukrayna'da çok kötü bir sıkıntılar olacak Rusya'yla veya başka, yani aklınıza gelebilecek bütün problemler siyasi, sosyal anlamda.
Doğru.
O sebepten ötürü şu an net bir şey yok. Ama potansiyel olarak tabii ki yaşama ihtimalimiz var.
Hı hı.
Belaruslu bir kadını seviyorum. Bana tavsiyeniz ne olur? Ne yapmalıyım? Yani bu kişiye göre değişir yine de. Nasıl bir insan? Biz tanımıyoruz. O yüzden bir şey söylemek bizim için çok doğru olmaz.
Bu ilişkiyi içi sadece siz biliyorsunuz. Biz nasıl dışarıdan ne sizi tanıyorum ne de bu bayanı tanıyoruz. Ee, ilişkinizi tan- bilmiyoruz. Yani nasıl bir tavsiye verebiliriz ki? Bu sanki şey, e, gidiyorsun bir hastaneye, sana seni bakmadan doktor tedavi veriyor. Yani senin hastalığı bilmeden, seni görmeden doktor bir tavsiye veriyor, değil mi?
Doğru. O yüzden o bize çok fazla uymuyor yani.
Ne- Alakasız oluyor, değil mi?
Zaten bir şey söylersek yanlış yönlendirmiş oluruz.
Doğru.
Ukraynalı kızların cildi çok güzel ve pürüzsüz. Bir sırları var mı acaba demiş.
Sadece bakım.
Hmm.
Bakın çünkü ben görüyorum burada Türkiye'de daha çok kızlar dekoratif kosmetiğe e, dikkat ediyorlar ama Ukrayna'da daha çok e, şu cildi koruma mesela yok krem, yok scrub, yok bilmem ne bilmem ne yani on aşamalı temizleme olabilir.
Cildi korumaya.
E, sadece maskara kullanacak <laughs> mesela.
Ee, Ukrayna'da Harkov'a okumaya gitmek istiyorum. Siz daha önce gittiniz mi, nasıl bir yer demiş.
Gitmedik.
Bir bilgimiz yok açıkçası Harkov'la ilgili.
Ben gittim de orada bir saat geçirdim. O, o da tren istasyonunda havaalanına geçtim o kadar taksiyle.
Ha, orada niye gitmişsin havaalanına?
Ee, oradan bilet vardı sadece. Aa, kışın çünkü Zaporijya e, çok kötü iniyorlardı. Ben üç dört kere gitmeye çalıştım Türkiye Zaporijya'dan.
Orada rötar yapıyordu galiba.
Rotar yapıyordu sürekli ve, ve iptal ediyordu uçuşları. E, O yüzden ben sonra Harkov'dan aldım şey bileti. Çünkü Zaporijya'da o zaman çok eski bir havalimanı vardı.
Havalimanı.
Havalimanı vardı. Ee, Harkov'da yeni gelişmiş yani Antalya'daki gibi falan. O zaman oradan daha kolay geçirebiliyordum.
Hmm. Anladım. Hemen sıradaki sorumuza geçelim. Sizce Ukrayna ve Türk aileleri arasında belirgin farklar var mı demiş. Ben ilk olarak benzer bir şey söyleyeyim. Bence iki tarafta böyle aile büyüklerine falan saygı gösteriyorlar. Ama mesela her ülkede öyle değil. Genelde benim Ukrayna'da belki senin ailenin çevresinde gördüğüm kadarıyla ve benim Türkiye'de ailemin çevresi gördüğüm kadarıyla aile büyüklerine değer veriyorlar, saygı gösteriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Beraber yaşıyorlar belki, onun gibi. TikTok'ta çektiğiniz bir videoya denk geldim. Altında size çok fazla sallamışlar ve kötü yorumlar yapmışlar. Bunlardan etkileniyor musunuz ve bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz demiş.
Aslında o daha çok güldürüyor. İnsanlar ne kadar kendi, ke- diğer insanı üzülerek kendini mutlu yapmaya çalışıyorlar yani. Bir sebep yok. Videoyu izlemeden bile yorumu yap, yapan insanları pek akıllı insan sayılmaz. O yüzden yani zavallı insanlardan insanlara gülmek biraz günah gibi falan. <laughs>
Ya şöyle, biz açıkçası onlara gülüyoruz, bize kötü yorum yapanlara.
Evet.
Ve birçok kişiyi de mahkemeye verdik aslında bu yüzden.
Yani küfür eden, ciddi küfür edenler.
Küfür edenlerden bahsediyoruz. Ciddi küfür edenlerden.
Evet.
Onlarla zaten daha ilerleyen dönemlerde hesaplaşacağız. Şu an mahkemeler başlama aşamasında. Belki onların bile daha haberi yok.
Evet. İyi gülen son gülen değil mi?
Son gülen iyi güler <laughs> derler bizde.
<laughs> Evet.
O şekilde olacak. Evlenirken bir kültür sorunu yaşadınız mı ve bu sorunu nasıl aştınız demiş.
Ben kültür, kült, evlenirken kültür sorunu olacağını düşündüm ama olmadı yani.
<laughs> Niye düşündün?
Ee, nereden düşündüm? Çünkü şu düğün olmasın yani. Yok şu e, kına, nişan, şu danslar yani.
Kına, nişan gibi etkinlikler mi? Aslında bir kültür sorunu yaşamadık ama bu yabancı çiftlerde bence çok fazla olabiliyor. Bazı kadınlar mesela eğer Ukrayna'dan bir kadın Türkiye'yle evleniyorsa ben öyle haberleri görüyorum. İşte kına gecesi yapmış, nişan yapmış. Yani bu kişiyle alakalı biraz da.
Evet.
Sadece millet olarak ayırmamak lazım. Kişi kabul ediyorsa yapabilir tabii ki. Ama bizim tarafımızda öyle çok fazla bir sorun olmadı. Zaten aileler anlaşıyordu.
Hı hı.
Fikirler ortaktı. Zaten bize bıraktılar yani karışmadı kimse açıkçası.
Yani bazı kızlar çocuklan, e, çocukluğundan beri "Aa, nasıl evleneceğim, nasıl elbise giyeceğim" falan filan diye düşünüyorlar. O yüzden zevkle böyle bir şey yaptırıyorlar.
Evet, bugünlük sorularımız bu kadardı. Siz de merak ettiğiniz soruları videonun altına sorabilirsiniz. İlerleyen videolarda cevaplayabiliriz. Teşekkür ederiz.
Hı hı.
Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Görüşürüz.